Pandemi olmasa şimdi ben muhtemelen Rusya'da, Moğolistan'da dönüşteydim şu anda. Çok uzun bir tura çıkacaktım. Oradan da Afrika'ya doğru devam edecektim.
Hı hı.
O yüzden de bayağı başın etini yiyecektim. Moğolistan anlatsana abi. Ben bayağı bir çalıştım ettim ama sen nasıl gittin? Hazırlıklı mıydın? Neticede bir sene sonra umarım herkes böyle deli gibi tekrar yollara dökülecek.
Mo ya Moğolistan'a e, ben e, ki, hazırlandım, güzel hazırlandım diye düşünüyordum ama e, tek hatam ilk uzun yol tek başıma gittiğim için yanıma çok eşya almıştım. Yani aşırı gereksiz bir sürü eşya. Yani ek, e, benim yaptığım bir hatadı. Ama ağırlık ağırlık yaptı.
Bu ağırlık mı yaptı, aradığını mı bulamadın?
Hiçbir işe yaramadı. Kullanırım diye aldık. Orada bulamam diye aldık. Aslında her şey var yollarda. Yani yollarda ihtiyacı olan buluyorsun bir şekilde. Ee, ama Moğolistan'da ben şey oldu. Bana şey olan e, hep diyorlardı. O zamanlar iki bin on üçte gittim ben. Moğolistan'da yol yok, yol yok, yol yok. Yani ben diyordum ya nasıl olmaz bu insanlar bir yerden bir yere, inanmıyordum. Yani bir yerden bir yere ille bir şekilde yol vardır ama bunlar herhalde macera olsun diye araziden gidiyorlar.
Bir de abartan gezgin de çok abi tabii.
He.
İnsan ona da inanamıyor bazen dediklerine.
He. Yani o şekilde hakikaten e, sınırı geçtik şeyden, e, Rusya'dan Moğolistan'a sınırı geçtik. Hakikaten yol bitti. Yani daha sınırda bitti. Yani hatta şeye doğru giderken bile e, yol bile yoktu. Gümrük binasına yaklaşık dört beş kilometre içerideydi. To- toprak topraktan gidiyorsun o kadar. Ama e, en son gelen giden bir arkadaş dedi yani e, güney rotasında Moğolistan'ın. Zaten Moğolistan'da iki rota vardır. Bir güney rotası e, Gobi Çölü'nün içinden geçen, bir de kuzey Altaylar'dan geçen.
Genelde insanlar güneyi yapıp dönüyorlar ya da direkt yukarı çıkıyorlar.
Gün, güney yapıp dönüyorlar. E,
Kuzey rotasını, aslında kuzey dediğimiz kuzeybatı rotası değil mi orası yani biraz?
aslında direkt kuzey. Yo yo. Kuzeybatı pardon pardon. Çünkü doğu hariç.
Evet.
Çünkü şeyden sonrası bir daha doğu. Ulan Bator'dan sonra bir şey daha var. Ee, bir, bir Moğol, yani bir Moğolistan daha var ondan öte.
Ben de gitmedim ama deli gibi çalıştığım için. Evet.
Ulan Bator'a kadar. Ama e, e, Moğolistan'ı tam yapmak isteyenler güneyden gidip kuzeyden geri geliyorlar.
Evet.
Yani hani Altayları da mutlaka görmek için. Oraları görüyorlar. Yani ben Moğolistan'a gittiğimde yedek lastik aldım yanıma. Yedek lastik demeyeyim. Karo lastik. Yani karo lastik mutlaka lazım orada. Çünkü tamamen topraktan gidiyorsun, araziden gidiyorsun. Ee, ya da böyle lastikle de gidersin ama çok yavaş gitmek zorunda kalırsın. Ama hani onun şeyi oydu. Benim sürpriz şeyim oydu. E, hayretler içinde kaldım. Hakikaten der, derler ya hani askerlik için e, mantığın bittiği yerde askerlik başlar. Burada da yolun bittiği yerde Moğolistan başlar. <laughs> Hakikaten yok, yol yok. Bir güzel böyle at izinden, e, deve izinden gidiyorsun.
Onun haricinde e,
Peki konaklamayı nasıl yaptın abi? Moğolistan'da ve genelde. Yani sen de benim gibi düşük bütçeli geziyorsun çünkü. Hatta tüm biriktirdiğimiz parayı gezmeye tozmaya harcıyoruz ikimiz de. Benziyor hayatımız.
hı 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 hı. Ya orada konaklama e, çadır çok kolay. Yani e, çadır kurabiliyorsun rahatlıkla. Ve hatta en güzeli e, çadır yeri aramıyorsun. Yani e, nerede duruyorsan oraya kuruyorsun. Çünkü senden başka geçen olmuyor yanından. Çünkü yol yok. Yol olmadığı için.
Güvenlik peki abi? Sadece insan değil hayvan da.
Hayvan e, göremedik. E, yok, insan zaten yok biliyorsun orada. Nüfus yok. E, hayvan göremedik. Şehirlerde hostel tarzı yok da şeyler var oralarda. Hani ger diyorlar ya, yurt, çadır tarzı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O tür şeyler yapmışlar.
O büyük çadırlar evet. Hı hı. Ne kadar mesela fiyatlar hatırlıyor musun abi?
Ya, ya orada orada on dolardı şey yatak. Mesela dört kişilik, beş kişilik bir çadırda bir yatakta kalabiliyorsun on dolara. Ee, öyle bir şey vardı orada.
Peki yolda tanıştığın insanlarla beraber sürüyor musun abi? Ben mesela bunu Türkiye'de çok yapıyorum. Özellikle yazan, çizen, işte YouTube'da deneme tahtasına katılan, iyi olan insanlara özellikle uğruyorum, tanışıyorum.
Hı. Hı. Hı.
Yurt dışında da denk gelirse bakıyorum sürüşü iyiyse şey yapıyorum. Birkaç gün sürüp sonra bırakıyorum. Yani tek gitmek her zaman için daha iyi bence.
Hı.
Onu da konuşalım.
Var var. O da e, senin dediğin gibi benim de hatta birkaç e, hani etap diyelim oralarda. Orada etap etap yerler var.
Evet.
Çünkü bazı yerlerde insan korkuyorlar yalnız gitmeye, yalnız gitmeye.
Derin su geçişleri oluyor.
Derin su geçişleri var. Benim ilk mesela tecrübem oydu. <laughs> Onu anlatayım sana. E, dedik ya Moğolistan'a girdim ilk e, bu Ölgi. Ölgü'den sonra e, şeye Hovut'a doğru giderken tabi başladı nehirler. İlk nehire geldim tabi. Şimdi geçeceğim karşıya ama e, bir de düşersem, yani motorla düşersem ıslanacağım. Yani daha, e, soğuk, dağlarda kar var. Dedim ben burada donarak ölürüm. Çünkü yok. Ne gelen var, ne giden var yani. E, nasıl yapalım, nasıl yapalım? E, sonra tabii çıkardım ben botları, pantolonu, motorun eşyalarını boşalttım. Tabii tenere yüklü ağzına kadar. Yedek lastik.
Tenere yerine bununla gitmeyi tercih eder miydin? Ya da W R iki yüz elli ile mesela. Hemen araya gireyim abi.
Küçük makineyle gitmeyi tercih ederdim.
Evet.
Yani şey yapmazdı yani çok zapt edemiyorsun. Yani ben zapt edemiyordum yani zapt edilir mesela. Başka arkadaşlar gidiyor. Gidiyor ama ben zapt edemiyorum. Gidilir.
Kaç yaşındasın abi? Boyun kaç? Herkes onu da soruyor çünkü.
<laughs> Ya ya benim şu anda e, altmışa dayandı yaşım yani elli sekiz gibi.
Ayıp olmazsa.
altmış yaşlarındayım.
Valla genç gösteriyorsun. Şey değil yani. Hani.
O teşe- teşekkür ederim. O, o tamamen motor motorla alakalı genç olma.
Valla dinçsin de. Evet.
<laughs> Yani bo, ya boyum da bir yetmiş yok yani.
Boyun kaç abi?
bir yetmiş yok. E, e, yıl geçtikçe daha da alçalıyorum ama daha da alçalıyorum.
Valla helal olsun.
Mesela orada nehir geçiş dedim ya, çıkardım eşyaları boşalttım, şeyleri boşalttım, karşıya geçtim.
E, motoru geçirdim baştan e, iterek, sonra eşyaları geçirdim. E, karşıya vardım, giyindim. E, motoru tekrar yükledim. E, sardım. E, oh dedim, şöyle bir oh çektim. E, on dakika gitmedim, bir nehir daha. Dedim bu böyle...
Sezon yanlış sezon mu peki?
He?
Yanlış sezon mu yoksa sezon mu?
Yok yok, en, en doğru sezon.
Nedir abi? Onu da özellikle söylüyorum.
Ya ben Ağustos yani e, Temmuz yani Temmuz Ağustos Ağustos'u geçirmeyeceğim. Yani
Zaten üç ay değil mi sezon oranın? Yok bile belki.
öyleymiş, öyleymiş. Hatta en güzel sezon şey diyorlar. E, sonbahar yağmurları başlamadan.
Hı hı.
Çünkü en kurak sezon.
Evet.
En kurak sezon. Çünkü orada yağmur yağdığı an e, nehirler yükseliyor. Yani geçemiyorsun. E, o bu kadar basit yani. Ya orada diyorlar. Hatta Hoğut'ta bir yağmur yağdı. Hoğut'tan sonra dediler iki üç gün dur burada yani geçemezsin dediler nehirleri. Yani nitekim durdum yani, bekledim. Hani öyle bir şey var. Dediğim gibi belirli etaplarda arkadaşlar vardı.
Günlük aklıma gelen bütün soruları doğaçlama soruyorum bu arada.
Ee,
Günlük ortalama bütçem ne oluyor abi mesela? Kaç dolar üzerine söyleyelim tabii ki. Yani buna benzin, konaklama ve yeme içme. Zaten başka bir lüksümüz yok.
ya, e, ya şimdi bunlar günlük olarak e,
Uzun bir yolculuğa çıktığını düşünelim. Çünkü insanların en çok sorduğu soru o yani.
mesela ya şimdi mesela ben
Hani vize işlemlerini falan ayrı tutuyorum.
mesela ben size en basit şimdi aklımda kalan e, Moğol gezisini hesaplayan. Şimdi ben kafamda durmadı.
Tamam. Tamam, süpersin.
E, Moğol gezisini hesaplayan. E, bu arada Özhan Hoca'dan da biraz bahsedeyim. Onu kullan çünkü o, ben, o e, Özhan Hoca benden daha ucuza mal etmiş o geziyi.
Evet, Özhan Ünver'de, İzmir'den sağ olsun. Çok severim ben de.
Yani mı?
Daha iyi çalışmıştır. Özhan çok güzel çalışıyor.
Daha iyi, daha iyi çalışmış. Hatta o şey diyordu.
Senden de benden de daha iyi dersini çalışıyor.
Hatta o şey diyordu. Ben diyordu akşamdan e, onlu yumurta pişiriyordum diyordu.
Evet.
Yani yarısı gün o yumurtalarla <laughs> idare ediyordum.
Evet.
Neyse uzatmayayım. Şimdi burada e, yani ben orada yirmi iki bin beş yüz kilometre yol yaptım. Yani e, git gel.
Git gel.
E, bu benim kırk beş günümü aldı. kırk beş günümü hızlı gittim.
Bir hafta buçuk. Bayağı hızlı gitmişsin.
Hızlı gittim.
Evet. Neden o kadar hızlı abi? İşten dolayı mı?
Dö- yo dönüş dönüş yolunda çok hızlı geldim. Yani artık eve gitmek yani yani bir an önce eve varayım.
Evet.
Yani Sibirya'dan, Sibirya yolundan.
Genelde dönüşte öyle bir psikolojimiz oluyor.
E, dönüşte yani zaten şey yaptım. Yani burada
Peki evet. Hep bölüyorum ama işleri nasıl ayarlıyorsun peki abi?
hı.
Herkesin merak ettiği nasıl bu uzun turlara çıkabiliyorsun? İşi gücü bırakabiliyorsun diyor.
Ya şimdi işleri ayarlama e, görüyorsunuz canlı hayvanla uğraşıyoruz burada.
Evet.
E, burada ben e, kapatıyorum.
Dükkanı kapatıyorsun aslında.
Kapatıyorsun. Yani yani her şeyin bedeli var. Bedeli neyse ödüyorsun. İş yerini kapatıyorsun.
Bunu özellikle çünkü soruyorum. Hani herkes böyle inanılmaz kolay, güzel bir hayatımız olduğunu zannediyor.
Hı. Yok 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 yok. Ben ben şimdi şöyle diyeyim yani e, tamam belki iki ay dükkanı kapatabilirim ama e, diğer e, o iki ayda kaybettiğim diğer on ayda telafi etmek zorundasın yani. Yani e, o onunla bitmiyor. Yani o şekilde.
Hani dedim ya bütçeye geldiğimiz zaman şey işte bu kırk beş günlük zarfında ben iki bin, iki bin üç yüz dolar para harcamıştım.
Hı hı.
Yani bunu böldüğün zaman e, kırk beş güne
Şuralar ben hesabını matematiğini yaparım abi. Sıkıntı değil yani.
öyle mi? Tamam.
Evet.
<laughs> Tamam.
İyi, gayet hesaplı şey yapmışsın. Buna vizeler şunlar bunlar dahil mi hepsi?
Yani o evet, evet bunlar hepsi dahil buna. Ama e, bunlar vizeler dahil. Tabii ön hazırlıklar hariç, yani motorun şeyleri hariç.
Hı hı, tabii.
Burada.
Tabii bir de o var. Mot- Aslında motosikletle gezmek pahalı bir şey abi yani.
Hı. Hı.
Motorun da çünkü bir sürü işte lastiği gidiyor bir defa. Lastik bile artık iki bin üç bin lira para oldu.
Lastikleri gidiyor, dediğin gibi zinciri gidiyor, aküsü gidiyor, debriyajı gidiyor.
Evet.
Yani gidiyor yani. Fren baltaları gidiyor. Onlar hariç tabii.
Bir de şunu da söyleyelim. Hiçbir desteğin de yok değil mi? Mesela ben kendi özelimde işte YouTube kanalım olması, dergilere yazıyor olmam.
Hı.
Yani bunlar sayesinde mesela yolculuklarımda en azından malzeme ile ilgili bazı şeyleri bedavaya getirebiliyorum.
Hı. Hı.
Hatta YouTuber'lara çok böyle bok atan arkadaşlar da oluyor beleşçi diye.
Hı. Hı.
Hani beleşçi değil, hani o da bir çok büyük bir, sen görüyorsun hani sen içeride tavuklarla uğraşırken ben burada bilgisayarla uğraşıyorum aslında.
Ya öyle öyle tabii sen her şeyin bedeli var.
Her şeyin bedeli var aslında.
Mesela sen ben şey yaparken sen çalışmaya uğraşıyorsun yani evet. E, burada bile gezerken e, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun yani.
Evet, umarım birkaç aya bir kitap çıkartacağım.
Ha. Evet.
Onun hazırlığındayım.
Hı.
Hani hiçbir marka da bana e, hiçbir şey yapmadan Erkin çok güzel geziyorsun diye işte ceket, pantolon, kask vermiyor.
Hı. Hı.
Yağ, lastik vermiyor.
Öyle öyle. Bana, bana mesela kimse vermiyor.
Yani evet.
Değil mi? <laughs> Bana mesela kimse vermiyor. Yani böyle olmuyor o işler. Yani emek vermek gerekiyor yani.
Evet. Evet. Yani markalar ödül olsun diye ekipman vermiyor.
Heh. Hı, hı.
Karşında bir şey istiyor. O bir şey de yani çalışman gerekiyor.
Hı. Tabii onun için de çalışman gerekiyor yani. Onun çalışman gerekiyor.
Evet, buna öyle bir serzenişte bulunayım kendi işime diyeyim.
Ha, ha, o, o tabii o şimdi senin tercih. Biz mesela tamamen hani e, hatta ve hatta Orta Asya'da e, hep durduğumuz yerlerde e, vatandaş tabii geliyor, nereden geliyor, nereye gidiyorsun başlıyorlar ya. E, başlıyorlar ya. E, bir de şey soruyorlar. E, bu gezinin parasını sana devlet mi veriyor?
Evet, bu biraz ajanlıkla da alakalı aslında yani.
E, e, mesela ben onu çözemedim başta.
Hani.
Çünkü benim aklım ermiyor o tür şeylere. Yani biz de geçiştiriyoruz. Yani bize devlet para vermezdi. Bizde hatta devlet para alır. Ama gibi en sonunda e, <laughs> Türkmenistan, Türkmen-İran sınırında gene öyle güzel Türkçe konuşan bir kadın sormuştu öyle. Ya ona dedim, şunu bana bir açıklasana. Bunu hep soruyorlar bana. Ya bizde de sizin gibi motorla gezenler, yani Türk olmak şart değil. Yani motorla gezenler bize hep ajan olarak bakıyoruz dedi.
Çünkü akıl dışı değil bir yandan yaptığımız işte abi yani.
Ha, yok ve niye hani biz hiç kimsenin gitmedi dağlarda tepelerde geziyorsunuz dedi yani.
Hani.
<laughs> Biliyor musun?
Evet. Bir de sen ben Afganistan'a gitmişiz.
He, he, niye gider oraya?
Hani kim niye gider abi yani? Evet.
Oraya mesela. He.
Motosikletle evet yani hani.
Yani biz dedi bunlar hep e, ajan olarak görüyoruz dedi. Yani devlet görevlisi. Devlet görevlisi. Yani ajan ne? Devlet görevlisi. Devlet sizi gönderiyor ve parasını veriyor. Yok dedim ya biz ne parası, ben dedim bunu tamamen bu gezin kendi cebimden ödüyorum dedim. Doğru şimdi. Ya dedi sen bu eziyeti kendi paranla mı çekiyorsun dedi. <laughs> Yani, Yani bu eziyeti kendi paramızla çekiyoruz. Yani he.
Tabii. Ya ben mesela şimdi dergilere falan yazıyorum, motosiklet seyahat dergilerine.
Hı. Hı.
İşte yanında bir sürü fotoğraf ekipmanı taşıyorum. Mesela onları saklıyorum sınır geçişlerinde.
Hı. Hı.
İşte bir gazeteciyim falan desem mesela yanlışlıkla al başına bela çünkü.
Öyle. Hı. Öyle öyle. Zaten en, en kötü zaten yanlış beyan vermek.
Evet.
Yani yanlış beyan vermek oralarda.
Bir sürü arkadaşın çünkü hafıza kartlarını sildiler, kırdılar.
Hı, hı, hı. O sil.
Saklamak gerekiyor.
Hiç.
Çok dikkat etmen lazım.
Hiç hiç. Bu apayrı bir şey. Yani dedik yani gezme hikayesi ki tamamen kendi cebinden ödüyorsun. Bir de o e, Türkmen dediği gibi yani kendi e, eziyeti kendi paranla çekiyorsun. Başka bir şey yok.
Sırada ne var abi? En son turdan bahsetmek ister misin? O biraz sıkıntılı oldu. Girmeye de biliriz. Yarım kaldı çünkü.
Ya olur olur hiç fark etmez. Ben onu sadece e, yani şey yapmadım. Daha önce mesela ben gezilere çıkarken e, motivasyon olsun diye. Motivasyon biliyorsun en önemli şey.
Evet.
İnsanı bizi oralara götüren. Çünkü bizi ne beklediğini iyi biliyoruz.
Evet. İstediğin kadar sana para versinler, bir şey yaptırsınlar falan. O motivasyon olmazsa o yolculuğu yapamazsın.
Asla yapamıyorsun.
Bizim yolculuklarımız tamamen istekle alakalı.
Yapam yapamıyorsun.
Hani
İstekle alakalı. Mesela bak ben e, bu Moğol gezimde de aynı şekilde. Ben Baykal'dan döndüm. Benim niyetim daha ileriydi. Vladivostok'a kadardı ama bitti. Enerjim bitti. İsteğim bitti. Motivasyon bitti. Hani bir önce eve dönmek istiyor diye iş yaptım.
parayı nasıl taşıyorsun? Aklıma geldikçe çok bölüyorum ama
Ya şimdi ben onu çok birçok arkadaşa sordum. Mesela sana da sordum. Özhan Hoca'ya sordum. Bize arkadaşa. E, kimisi Western Union kullanıyorum dedi. Bazı bir, bir bazı çok yerde işe yarıyor dedi. Kredi kartı bankamatiklerden kredi kartlarına para çekebiliyorsun. Kredi kartına alışveriş yapabiliyorsun. Ama e, seni en iyi rahatlatan yöntem nakit yanında. Nakit. Hem rahatlatıyor hem de sıkıntı. Yani.
onu da riski bölmek için atıyorum ben mesela pantolonumda kemer var.
He.
Kemerin içinde gizli fermuar var. Bir kısmını oraya koyuyorum.
Hı hı.
Bir kısmını motorun içine.
Mutlaka bölme. Mesela e, ben de aynı şekilde üstümdekilerini bile bölüyorum.
Evet.
Hatta şöyle e, <clears throat> yani cüzdanım var. İki çeşit cüzdanım var. Biri dışarıda bir hırsız için yani veyahut da bir soyguncu için.
Harika. Evet.
Hani sahte cüzdan yani üstündeki kredi kartlarının günü dolmuş veyahut da şu olmuş.
Sahte cüzdan aslında.
Kimlik e, sahte demeyeyim de sahte ehliyet şu an.
Evet. Ki sahte ehliyet taşıyan arkadaşlar bile var ya. Öyle şeyler.
Ha, ha, var öyle yani. Onun gibisine. Yani biri istediği zaman şey yapasın. O günlük cüzdan ana ve de kullanıyorsun onu. Hiç, ama küçük paraları var içinde. Ayrı bir cüzdan gene şey yapıyorsun. Bu sefer vücutunun bir yerinde gene gizli bir cüzdan. Mesela o iple asılanlar.
Hı hı.
Ama e, gene dördüncü bir tane daha vardı bende. İyicene iç çamaşırın içinde tamamen yani.
Hı hı.
Artık o son yani artık birisi e, tabanca dayayıp indir pantolonu dediği zaman artık o son çare ama e, orada vardı.
Evet.
Sonra motorun üzerinde e, saklıyordum. Ama e, öyle bir saklıyordum ki ben bunu e, saklama değil aslında e, bazı e, En çok kullandığım bu akrilik mastikler var. Onlarla iyicene bana böyle sıvıyordum üzerine. Hani motorun bir parçasıymış gibi.
Çok iyi.
Yani motorun bir parçasıymış gibi. Yani bunu bir uzman sökmediği sürece bulamazsın. Yani motorun çalınır gider artık kadere.
Tabii.
Yani artık kadere. Yani nakit olması en büyük avantaj. Yani hani bazıları Benjamin derler ya, en, en garanti, en iyi arkadaşım Benjamin diye. O var. Onun para meselesi öyle.
Orta Asya gezisinde bir de sen Afganistan'a girdin. Ben günübirlik bir Afganistan'a girip çıktım. Çok sıkıntılıydı. Çok YouTube'da anlatamıyorum. Bazı çünkü e, gizli saklı işler var orada.
Hı. Hı hı.
Ama sen resmi bir şekilde girdin, kaldın. Biraz onu anlatsana abi. Nereden girdin, ne yaptın, başına neler geldi, niye gittin Afganistan'a?
Ya şimdi Afganistan'a ben şey olarak, yani aslında burada bir espri olarak ben şey yaptım. Ee, insanlar daha buradan gitmeden önce yani nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun sordukları zaman ya Afganistan'a diye ben şey yaptım. Öyle bir başladı. Aslında e, niyetim yoktu o kadar. Ama tabii oraları gezerken hep haritamda hep görüyorum. Hep Afganistan'ın kıyısından, hep Afganistan kıyısından geze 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 geze. Ben dedim yani şurada bir, bir şeyler var yani. Var burada bir şeyler. Yani iyicene kıyısından gidiyoruz, içine giremiyoruz. Öyle şey yaptım. Hatta benim şey oldu bu. Biraz da Türkmen vizesi alırım alamazım gibi, hani Afganistan'dan giderim. Afgan vizesi aldım. Gerçi o da bayağı zordu. Bayağı pahalıya patladı bana.
Bu arada ben de çok az devreye gireyim.
Hmm.
Biz Türkmenistan zamanında girebilmiştik ama Türkiye'den başvurunca biz de red yemiştik.
Hmm.
İran'da tekrar başvurmuştuk. Bir hafta bekleyip almıştık.
Hı hı.
Afganistan vizesini de Türkiye'den almıştık. Yani Türkiye Cumhuriyetler diyoruz ama e, valla hepsi aslında zor. Yani vize işleri sıkıntı.
Zor.
Son yıllarda bir Özbekistan biraz kolay oldu ki ona da ben çok uğraşmıştım.
Zor zor. Hmm.
Yani o bölge hem tehlikeli hem vizesi de zor.
Yani çok hmm.
Evrağı da zor.
Ya evra zor yani e, mesela ben Türkmenistan vizesini buradan alamadım. İstanbul'dan alamadım.
Evet.
Vermedi. Vermedi. Hatta bir ay uğraştım, vermedi. En sonunda inat ettim. Şeyden aldım. Özbekistan'dan aldım Türkmen vizesini.
Biz de işte İran'dan almıştık. Yani çok saçma aslında.
Yani, yani saçma bir şey. Yani ama oldu. Ama Afganistan hakikaten e, çok merakımdı içimde. E, ve de iyi oldu gittiğim. Şeyden girdim bana oraya. E, Özbekistan'ın tam şey üçgeninde, Türkmen, e, Afgan, Özbek üçgeninde Termis diye bir şehir var. Termis'ten giriyorsun oraya. Çok e, zaten e, büyük bir nehir var ya orada, Amuderya Nehri. Onun üzerinden e, büyük bir demir köprüyle geçiliyor. Oradan geçer geçmez karşıya işte zaten dedik ya e, bir tane bariyer geçiyorsun, bambaşka bir dünyaya geçiyorsun Afganistan'a. Ve de insanlar hep e, zaten yolda kontrol noktalarında hep polisler hep başladılar yani ne işin var burada gibisine.
Ajan sıkıntısı oluyor değil mi?
Yani ya zaten o ayrı bir şey. Her durdurulduğum yerde mutlaka karakola götürüldüm. Yani iki saat, üç saat.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne şey yapıyorsun? E, muhabbete bitmiyordu.
İnanmazlar ki sen Çanakkale'de, Biga'da köylüsün, tavukçusun, aslında burada gezme aşkıyla buradasın ama.
Eh. Ya söylüyoruz yani ya turistim diyorum ya, ya turist diyorlar hani burada niye, Afganistan'da niye var? İşte öyle yani gittik gördük.
Nasıl anlaşıyorsun abi İngilizce olayını falan peki?
Valla ben şeydim, şanslı mıyım diyeyim. Çünkü orası şey sınırı ya, Türk Cumhuriyetleri sınırı ya. Orada genellikle Özbek ve Türkmenler var. Yani hani iyi kötü Türkçeyle, çat pat Türkçeyle konuşuyorduk, anlaşıyorduk. Öyle şey yapıyorduk. Ama e, mesela ilk gittiğimde Mezar-ı Şerif'e gittim ben, Mezar-ı Şerif'i. Hazreti Ali'nin mezarı varmış herhalde orada. Ne varmış artık. E, orada bayağı tırstım. Yani e, korktum çünkü sonuçta bir dini bir mekana giriyorsun. Yani dini bir mekana giriyorsun. Herhangi bir yanlış yapar mıyım, eder miyim? Hatta doğru dürüst hani fotoğraf, video bile rahat rahat çekemedim. Hani gizli saklı çekme uğraştık. Onun haricinde bir şey yok ama e, en kötüsü şeydi. E, yani mikrop kapacağım diye lağımlardan, lağım e, derelerden mikrop kapacağım diye çok korktum orada. E, su, yani kapalı su bulmak zor.
Yani kapalı su bulmak çok zor orada, evet.
Yani bir de lağımlar e, yani yolda akıyor. Yani o kadar berbat bir şey. Neyse o ayrı bir konu da. Yalnız öyleydi işte. Afganistan'a belirli bir şeye kadar gittim. İki gece Mezar-ı Şerif'te kaldım. Şebergan'a geçtim. Şebergan'da çok güzel bir Türk camisi yapılıyordu o anda. Türkiye destekli. Türk mimarisinde. Ondan sonra Anhoy'a vardım. Anhoy'da kaldım bir gece. Oradan devam ettim Maymana'ya kadar. Ee, ama Maymana girişinde durduruldum en sonunda. Dediler buradan ileride savaş var, geri.
Tabii abi, her yerde Taliban sıkıntısı var. Çok büyük cesaret yaptığın şey.
He, yani, yani, yani e tabii ya ama biz, dediler buradan öte tamamen kapalı. Yani ondan önce çok durdurdular, çevirdiler geri. Dedim ben devam edeceğim. Tabii bir şey yapamadılar. Dediler buradan öte yok yani. En sonunda baktım e, iş ciddi yani beni e, bir tane misafirhaneye misafir ettiler zorunlu. Dediler seni yarın Türkmenistan sınırına göndereceğiz. Ama dedim iş ciddi burada. Yapacak bir şey yok. Yani iki gece daha kaldıktan sonra toplam beş gece Afganistan'da beş gün. Öyle yani e, şeyi çok şey yaptım. Hep hani hep gideriz ya yurt dışında e, insanların kültürlerini, evlerini görmeye. Hep bunları merak ederiz. Ev yaşantısını. Afganistan'da da bunu merak ettim ama aa, e, aa, beni çok fena korkuttular. Yani askerler, polisler dediler asla gitme. Yani asla gitme. Çünkü çünkü burada çok e, fi, yani dediler yani dedik dediğin doğru.
Potansiyel rehinesin abi sen artık. Evet, tabii. Tabii.
Burada çok yani insan rehine kaçırma olayı var dediler, şey var dediler burada. E, o yüzden cesaret ve çok insanlar teklif ettiler. Yani iyi niyetli insanlar ama orada cesaret edemedim. Birçok yerde ettim, orada edemedim. İşte göremedik, ev hayatını göremedik. Evet, o kadar basit yani. Bir Afganistan maceramız oldu. <laughs> Öylelikle.